Merhaba arkadaşlar, Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizer çifti erkek bebek bekliyor. Yakın çevresine müjdeyi veren tasarımcı oğlunun odası için hazırlıklara başladı. Çiftin kapısını şimdiden tanınmış bebek bezi, giyim, mama markalarının çaldığı ve Tatlıtuğ'un reklam tekliflerini geri çevirdiği öğrenildi. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni haberlerle tekrar karşınızda olacağız. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.